Değerli kamuoyu, değerli halkımız, değerli Dersim halkı, değerli doğa severler. Bugün saat on iki civarında köyümüze, Dersim'in Çemişgezek ilçesinin Akirek Gözlüçayır köyüne eski Gökalp şirketinin temsilcileri geldi. Şirket daha önce keyfi olarak e, köyümüzün merası olan merayı kiralamak için müracaat etmişti. Fiili hiçbir ruhsat olmadan fiili olarak gelip girmişti. Köylüler yaşamı savunarak, yaşam alanını savunarak, kendi merasını, yaşadığı bölgeyi savunarak geçit vermemişti. Şimdi ruhsat aldığını iddia edip gelip muhtarımızla, e, Akirek köyünün, Gözlüçayır köyünün muhtarıyla görüşmek istediğinde ben de buradaydım. Ve bütün köylüler daha önce olduğu gibi yaşam alanlarımızı savunuyoruz. Bizim burada geçim kaynağımız olan hayvancılık, bizim geçim kaynağımız olan arıcılık, küçük çapta tarım ve küçük çapta hayvancılıktır. Bu şirketler buraya girdiği zaman, bu maden şirketi buraya girdiği zaman bu bölgenin, bu yaşam alanının yok olacağını ve meranın yok olacağını, bir kişinin para kazanması buradaki yüzlerce, burada bu bölgede yaşayan binlerce insanın yaşam alanını yok edeceği için biz karşıyız. Doğanın talan edilmesine, yok edilmesine, yaşam alanlarımızın mahvolmasına ve tahrip olmasına karşıyız. Her türlü demokratik yasal haklarımızı kullanarak mücadele edeceğiz. Bedeli ne olursa olsun bu mücadeleye herkesi, doğa severleri çağırıyoruz. Biz köylüler olarak katılacağız. Tüm kamuoyunu, tüm doğa severleri yanımızda görmek istiyoruz. Mücadele, mücadele, mücadele. Yaşam kutsaldır. Yaşam alanına müdahale edenlere asla geçit vermeyeceğiz.